Bu videomuzda sizlere Türk Hava Yolları hisse senedinin teknik analizini inceleyeceğiz. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, öncelikle videomuza geçmeden önce, analizimize geçmeden önce analizlerimizden memnunsanız arkadaşlar mutlaka like atın arkadaşlar videolarımıza. Bu bizim için çok önemli bir sizlerden gelen destek olacaktır. Abone olup yorum yazın arkadaşlar. Kanalımızı her geçen gün tabii ki büyüyecektir. Büyümesi sizlerin destekleriyle olacak şeylerdir. Bu şekilde sizlere daha kaliteli içerikler üretme, analizler üretme yolunda ilerlediğimizin bir göstergesi olacaktır. Videomuza dönecek olursak arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nı size öncelikle resmin tamamını göstermek için şöyle genelden bir göstermeye çalıştım. Baktığımız zaman bizim hisse senedimizin arkadaşlar iki bin yirmi bir seviyesi bir Kasım itibariyle on dört seviyelerinden gelen fiyatlara bakar mısınız? iki yüz elli dört seviyelerine kadar. Yani bu demek oluyor ki bu kağıt gerçekten de çok ama çok güzel kazançlar elde ettirdi. Bundan sonra güzel kazançlar elde ettirir mi? Ettirecek gibi duruyor. Nereden bunu vardık arkadaşlar? Öncelikle size bunun için bir haftalıktan göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, haftalık analizimize karşınıza öyle bir şey geliyor ki yani bu mükemmel bir artış arkadaşlar. Yani şu seviyeye bile, yani on sekiz Ekim'den itibaren bile on dört seviyelerinden iki yüz ellili seviyelere kadar gelmesi gerçekten de kağıdımızın ileriki zamanlarda daha da artacağı anlamına geliyor. Özellikle arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın e, takip ediyorsanız mutlaka haberlerde, haberlerini, şirket haberlerini vesaire gayet güzel bir başarılı e, başarılar elde ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunlar da bizleri tabii ki gururlandırıyor, e, mutlu e, ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim günlük bazda bir incelememize dönecek olursak. Arkadaşlar bizim normalde yükselen trendlerimizi hep çizmiştik. Yükselen trendlerimizin en son ara bir yükselen trend vardı arkadaşlar. Bu ara trendimizin, hemen şimdi daha da yaklaştıracağım. Ara trendimizin üstünde güzel seyirler var. Bizim tepe noktamız iki yüz altmış yedi bölgesini burada deneyip aşağı doğru gelip tekrardan burada bir denemesini yapıp tekrar aşağı doğru geldi. Bunlar normal şeylerdir arkadaşlar. Bir kağıt sürekli artmaz, sürekli de düşmez. Baktığımız zaman bizim iki yüz altmış yedi bölgesinden itibaren bir inişimizi yapıp normalde iki yüz seviyelere kadar bir iniş yapıp tekrardan bir e, soluksuz bir çıkış gördük. Dolayısıyla burada şu anda bizim hissemizin iki yüz elli dört seviyesinden son gün cuma günü kapanışı biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim buradaki ara trendimizin tam da sınırında aslında baktığımız zaman, yani bu hisse senedimizin olumlu bir şekilde tekrar yukarı doğru çıkma ihtimali görünüyor. Ama aşağıda arkadaşlar bizim M A C D R S I'miz o şekilde söylemiyor. Diyor ki ben burada düşeceğim biraz diyor. Bakın kırma yapmış R S I bölgemizi ve aşağı doğru gelmeye çalışıyor. Ve M A C D bölgemizi arkadaşlar negatif üç mumu yakmış durumda. Dolayısıyla M A C D'mizin burada bir tepe noktası arayışı var. O da eksi iki elli seviyeleri, eksi iki yetmiş seviyelerine kadar bir inmeleri düşmemiz gerekiyor. Hal böyle olunca da dostlar bizim hisse senedimizin inişlerinde e, ilk tepe, yani ilk destek noktamız olan iki yüz elli üst seviyesinin aşağısında bir oku gördüğümüz yerin aşağısında bir fiyatları görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde bir aşağı inişlerde bizim hisse senedimizi iki yüz otuz seviyelerine kadar çekmelerde söz konusu olabilir. Eğer ki bu şekilde bir çekme olursa da panik yapacak bir şey söz konusu değildir. Çünkü hissemizin genel anlamda aslında gerçekten de biraz soluklanıp nefes alması gerekiyor. Bakın buradaki gibi. Tabii ki hissemizin en son bölgesine kadar, yani iki yüz iki seviyesine kadar da inmelerde söz konusu olursa da yine sıkıntı değil arkadaşlar. Çünkü burada ikili tepe yapıp tekrardan aşağı doğru gidip tekrardan yukarı doğru çıkma ihtimali de takip etmemiz gerekiyor. Özellikle orta ve uzun vadeli bir kağıt olduğu için arkadaşlar günlük bazda bunu düşünmememiz gerekiyor. Yani bakın burada inişlerimizi yapıp tekrardan yukarı çıkması bizim kağıdımıza gerçekten de canlı bir kağıt olduğunu, şirketimizin canlı bir şirket olduğunu, güzel başarılar, yatırımlar yaptığı göstergesi anlamına geliyor. Özellikle arkadaşlar endeksimizin düşmesine rağmen hissemize bakıldığı zaman gayet güzel başarılar elde ediyor. Tabii ki önümüzdeki haftalarda yurt içi yurt dışı olumsuz haberler gelmediği sürece kağıdımızı bu aşağılara çekseler bile tekrardan yukarı doğru çıkıp bizim iki yüz altmış yedi bölgesindeki desteği, direncimizi tekrar de, test etmesi bekleyeceğiz arkadaşlar. Belki bu noktada olur, belki bu noktalarda olabilir. Sorun değil bizim için. Yeter ki bu iki yüz altmış yedi bölgesinin üzerinde kapanışları görelim. iki, iki kapanış, bakın buraya noktaları koymuşum daha önce. Belki onlar burada yapar. Yani şu şekilde bir iniş yapabilir. E, takip etmemiz gerekiyor. Belki de buradan dönüş yapacaktır. Bunlara bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu, bu bölgede bir şekiller bizim kağıdımıza güzel fiyatlar, güzel kazançlar elde etmemizi, özellikle gerçekten de yatırımın ne olduğunu karşımıza çıkartıyor arkadaşlar. Çünkü günlük bazda düşünmememizi bize gösteren kağıtlardan bir tanesidir. Ve bu kağıdımız arkadaşlar güzel adımlarla ilerlediğini karşımıza çıkartıyor. Yani burada ikili tepe olması kağıdımızın tekrar aşağı doğru inip tekrardan yukarı doğru çıkıp buralarda bir kapanış yapması kağıdımızın en azından arkadaşlar burada bir iki kapanış yaparsa bunu aslında bir fiyat aralığı da gösterebiliriz. Özellikle şu noktadan itibaren yüzde yirmi birlik bir artışı, burada ikili bir iki gün kapanış olursa da tekrardan yüzde on yedi bölgesi yani üç yüzlü rakamları karşımıza getirebilir. Bunun için mutlaka buraları takip etmemiz gerekiyor. Yani buralarda hangi desteklerden döneceğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten de bize önümüzdeki haftalar bekliyor arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki haftalar takip etmemiz gerekiyor dostlar. Arkadaşlar sizlere Türk Hava Yolları hisse senedinin teknik analizini yaptık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.